Sen 25 yaşından sonra dil öğrenilmez demişsin.
Çok zor, uçar. Yani ben bunu çocuklarıma da çok söylüyorum. Bak 25 yaşından sonra keyif için okursun ki çoğu uçar. Yani millet aklını başına toplasın. Bu tarihti, coğrafyaydı, matematikte, müzikle spor da çok da erken tükeniyor. Temelini erken atmazsan ondan sonra boşuna uğraşma. Kırkından sonra saz çalanın kıyamette çalacağını atalar söylemişler. Ben çok kabiliyetli arkadaşlar biliyorum. 30 yaşlarından sonra falan kolay öğreniyorsun. Lernen. Almanların bir Verlernen'i var, unutmak. Çok çabuk unutuyorsun. Mesela modern Yunanca çok erken. O deminki dediğin İbranca. Ben onu öğrenir öğrenir unuturum kaç kere. Öğrenirim, böyle konuşmaya başlarım falan, unuturum.
Arapçayı şey yapıyorsun da onun için o.
Yani neye benzerse benzesin unutuyorsun çocukken. Yani 20 yaşlarında olsaydı kalırdı o tamamen. Şakır şakır konuşurdun. Yani bunlar bir yaştan sonra çok kolay öğrenirsin, çok çabuk gider. Bunu bilmesi lazım gençlerin. Okumalar da öyledir.
Ve genç yaşlarını kaç...
Bu kitabı nereden almışım diye rafa bir bakıyoruz, İçine okumuşuz bile.
Ya. Ya.
Benim böyle bir hoş hikayem vardı. Burada bir Erika Glasson vardı. Çok şeker ve çok efendi bir arkadaştı. Orient Institute'un müdürüydü bir ara. Ona bir gün gittim, hep çıkan kitapları veriyor bana. Aa dedim, şurada Ende'nin bir kitabı var. 19. yüzyıl Arabizmi üzerine. Verdi, sesini çıkarmadı ama böyle bir buruldu yani. Ben aldım kitabı gittim. Rafa bir baktım azizim, o var o kitap. Tasnifli koyuyorum ya. Allah Allah, unutmuşuz koymuşuz dedim. Bir çektim kitabı, okumuşum ben. Götürdüm, ya çok özür dilerim, böyle bir bunama oldu. Çok da çok kötüyüm dedim. O zaman daha 40'larındayız. Hiç üzülme dedi. Bunu yazan herif de yazdığı makaleyi bir daha yazdı. Unutmuşlar dedi. <laughs> Yani onun için böyle kimse hafızasına ve bilmem nesine güvenmesin.
Ay.
40'ından sonra belki yeniden evlilik yapabilirsiniz ama yeniden bir hafıza dünyası kurmanız mümkün değil.
Eskiden fosfostimol vardı, çok işe yararmış.
Aa tabii tabii, o böyle biliyorsun götürür adamı.
Şimdi yok. Hayır, o götürmez.
Niye ya, bal gibi götürür.
Grasidin değil bu, onlar yasaklandı.
Nedir?
Grasidin vardı, imtihandan önce alınırdı.
Hayır, o başka, fosfostimol da yeterince korkunç bir
Fosfostimol ayrı, fosfor verilmiş.
Yahu
şey.
Yasaklanmış.
<laughs> Neler
Bak, bak,
bir
neler.
entelektüel şey hocam, yetiştirdiğiniz gençlere bakın.
Neler.
Hurufu mukatadan bahsettik ya.
evet.
Kur'an'ın yalan olduğu ortaya çıkacak diye mi korkuyorsun?
Allah Allah.
Ayda biz niye, bu ne, bu mu korkacak bu?
Ne alakası var vallahi ilahi.
Bu.
Oldu mu efendim?
Ondan sonra nereden anlayacak yalan?
Arkadaşlar yahu Emir Beyciğim ya defalarca söyledim. Bu internette falan yazılmadı. Siz hurufu mukatayı İzah etmeye kalktığımız vakit Yasin'in Y'si şudur, Sin'i şudur şeklinde bir izah mı bekliyorsunuz? Değil bu. Çok ağır, bazı çok temel bilgiler gerektiren ciddi bir konudur bu. Yani söyleyeyim, kusura bakmayın, yani %95'i anlamaz bunu şey anlatılsa bile. Ama internette şurada burada falan aramayın. Orada işte asırlar boyunca onlar hakkında yapılmış yorumlar vardır. Bu yorum dışı bir konudur. Şimdi şu kadarını söyleyeyim. Hurufu mukata, yorum, yani hurufu mukatanın ne olduğu yorum dışı ve realist bir izahtır, gerçekçi bir izahtır. Bu yorumlara şeylere bakmayın. İşte oradaki Yasin'deki Y şunu temsil edermiş. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey değil. Bu kadar. Evet.
Münakaşalı yorumlar var tabii birbirine.
Saray Türkçesini soruyorlar.
Saray Türkçesi bir mabeyni umumi başkatibiyle
Ben size biraz söyleyeyim mi?
Saat kaç?
oradaki mabeyin memurlarının konuştukları bir dil vardır.
3.30. Örneği diyorlar.
O dil 19. asrın sonuna doğru süratle böyle günlük konuşmaya yakınlaşır.
Bakın ben size örneğini vereyim.
Bir de haremdeki halkın konuştuğu vardır.
Ah.
Çerkez aksanlı. Efendime söyleyeyim, hoş geldiniz efendim falan gibi böyle gider.
O yo, o değil o şey o.
Efendim.
O vurgu şey değişecek.
Ne değişti?
80 numaralı vaporla İstanbul'a gidiyorum.
Ha.
Çömçem değişiyor.
Aa ne?
Çömçem değişiyor.
Aa çömçem mi?
Yoğurt kabı çatlamış. Ama 80 numaralı vaporla.
Ha. <laughs>
Öyle konuşacaksın.
Ha çok öyle konuş. Ben işte bir şey. Yani saray Türkçesi diye, saray Türkçesi dediğim Babıali Türkçesidir. Babıali memurlarının konuşmasıdır.
Evet.
Yozgatlı Akif Paşa'nın Türkçesi çok daha lügatlıdır. Pertev Paşa'nınki ondan da beter lügatlı ve uzundur.
Akif Paşa dediğin şey mi? Reşit Akif Paşa mı?
Hayır, Yozgatlı Hacı Akif Paşa.
Ha, Yozgat'ta Akif Paşa'yı diyorsun. Ha.
Pertev Paşa ondan evvelki Reis-i Küttab'ın en gözde memuru. Biri Yozgatlı, biri Kırım asıllıdır onlar. Birbirlerinin kan düşmanıdır. Onun Türkçesi çok daha Osmanlıcası böyle şeydir. O yavaş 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 lafı kısaltıp, çünkü birbirini tenkit ediyorlar. Yazdığı layıhanın karaltısından ürken reis efendi ses çıkaramazdı falan diye. O gelir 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 Ahmet Cevdet Paşa merhumun büyük adam, sadeleşen, kısalan ifadeli Türkçesi. Ondan sonra gider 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 meşrutiyetin ikinci kalemlerine kadar gelir. Senin beğendiğin adamlar, Osmanlıca dediğin Nihayet hakikaten 1900'lü yılların Türkçesi artık anlama bakımından hiçbir problem olmaması gerekir.
Ama konuşurken bizim gibi konuşuyor. Eskiden.
Tabii canım 100 kelime bilirsen tamamdır. Yani ben 500 kelime bile demiyorum.
92 yaşında olan, bak
Şunu da size söyleyeyim. Büyük Atatürk'ün büyük nutkunu orijinalinden okuyacağınız. Bitti mi? Bu kadar basit. Bu böyledir.
Anlayacaklar mı?
Anlayacak. Dibine yıldız korsun anlayacak.
Ha işte. Onun için söylüyoruz bu yazı öğretilsin diye.
Öyle okuyacaksın.
O dili hiç olmasın. Yani kardeşim Atatürk kaldırdı Atatürkçülük falan filan diyorsunuz.
Öğrenmese de onu okuyacak.
Nutuk eski Türkçe.
92 yaşında bir arkadaşım var.
Okuyun öğrenin.
Kaybettim yakında.
Allah rahmet eylesin.
Onunla birlikte bir sokaktayız.
Burada mı dışarıda mı?
Hı.
Çok yağmur yağıyor. Ay dedi, kunduram 2 numara büyüdü dedi.
Numro.
Numara büyüdü
Numero.
Numro, numero değil, numro.
dedi. Biz böyle katılıyorduk gülmekten.
Numerodan geliyor.
Bu normal bir şey.
Yağmurda böyle cıpır cıpır ayaklarımızı...
E hocam anneniz nece konuşurdu?
Efendim?
Numero.
Anneniz böyle konuşmaz mıydı sizle?
Efendim?
Sizde böyle konuşulmaz mıydı?
Yok.
Otobüs ve numero.
Numro, numro.
Konuşulurdu numro.
Otobüs.
Yazarken eskice numro diye yazarlar.
Numero.
Numru.
Telefone etmek. Telefone etmek.
Telefonu.
Telefon etmek denmez. Telefone etmek.
O şey gibi. O telefon etmek biraz şeye benziyor. Lübnan Arapçasına benziyor.
Ha.
Mama, feyn le clé?
Ha.
Anahtar nerede? Sur la paspas chérie.
Sule paspas yeri işte. Danle çekmece.
O. Danla çekmece.
<laughs> Çok iyi.
Paspas derlerdi o zaman.
He.
Danla çekmece. Efendim kardeşim hurufu mukatayla Kabala'nın ne alakası var ya? Bir Kabala şeyi de gidiyor bizde. Bakın şu kadarını söyleyeyim. Kabala öyle bir sır, büyü bilmem ne falan değil ya. Yahudi tasavvufu.
Doğru.
Yani kabalistik ciddi bir öğrenim konusudur.
Ne alakası var? O ciddi bir şey yani öyle şey değil.
Herkes de kabalist değildir her Yahudi de. Hatta öyle hesap yapanları protesto edenlerin sayısı da hayli yüksektir.
Evet. Bak soruya bak, ne entelektüel soru. Karl Böhm hakkında ne düşünüyorlar? Şef. Şef de okuyor.
Çok iyi.
Ha, sever misin?
Ha. Hepsi iyidir. Kimi dinliyorsak iyidir hepsi.
Kimi dinlemiyorsun peki?
Hiçbirini dinlemiyorum Furtwängler'den başka.
Ha, o başka canım.
Herbert von Karajan'ı hiç dinlemiyorum. Şahsi antipatimden dolayı.
Evet, nasıl?
Şahsiyatı bu.
Şahsi antipatimden. Nazi Partisi'ne kendisi sokuldu asıl.
Şey suçladı, Furtwängler'e şey yaptı.
Ondan sonra Furtwängler'i Nazi şefi, Hitler'in şeysi adamı diye böyle bir alçak herif görünüyor biliyor musun? Yani kim kurtardı biliyor musunuz Furtwängler'i? Kim kurtardı?
Kim? Bilmiyorum.
Yahudidir şey, Menuhin.
Yahudi Menuhin dedi ki çıkmıyorum lan konseri o idare etmezse dedi.
Menuhin.
Ha, Yahudi.
Ama yani uslup buna yakın.
Çıkmıyorum dedi bu konsere dedi, o idare etme, o yönetmezse dedi ve adamı o sahte afaroz dedi ki şey bir adamdır mesela Paul Hindemith'e, bunu ben bilmiyordum, sonradan bir dostum bana verdi o şeyi. Frankfurter Allgemeine o zaman büyük bir gazeteydi. Onun ilk sayfasında makalesi var Furtwängler'in. Tamamıyla Paul Hindemith'i savunuyor. Çünkü Paul Hindemith'in bütün yakın dostları falan hepsi Yahudi, kendi değil.
Ha yapma.
Ve böylelerine kötü bir Nazi tabiri vardı. Juden gesippt derlerdi. Yahudilere takılan değil, Yahudilerle kabileleşmiş, bilmem şeylerine girmiş gibi bir laf böyle. Ve 12 ton sistemine falan saldırıyorlar bilmem ne. Adam o yüzden ikide bir huzursuz ve bize geliyor. Türkiye'ye. Bu onu savunan bir yazı yazdı ya o ilk sayfada.
Furtwängler mi yazmış?
Evet, benim de yoktu işte, millet gösterdi.
Ben bilmiyorum onu bak. Aa.
Orada ciddi müzik tarihçileri var. Yani adamın öyle nazizm, mazizm öyle şeylerle işte şef, orkestra nereye gidecek, kim ona iş verecek?
Allah. Fakat nasıl iyi bu müzik şey çıkarıyor?
Sen şeyi sever misin?
Tabii.
Hindemith'i.
Müzik alanında nasıl inanılmaz virtüözler çıkarmışlar değil mi?
Hayır. Yani o başka ama bize çok yardım oldu onun Türkiye'de. Tabii o Almanların işi o.
Yani.